Sabır Menşur'un videosunu izliyoruz. Meşhur. Ve tekrar bu hayvanlar <laughs> neler yapıyorlar be? İçlerinde cin mi var ne? Bu örneği çok yaşadım. Çok çok çok. Böyle naralar atıyorlar. Merdivende de yaptılar bunu. Kaldığım hastane kurumunda da. Anında odanın içinde sinekler toz gibi, bu iğne gibi sokan sineklerden biri başladı buralarda. Başımı soktu, parmağımı soktu. Çünkü bununla çalışıyorum. Hiç şaşmaz. <laughs> Ne var bunların içinde? Cin mi var? Böyle naralarla sinek gönderiyorlar kanallardan. Çok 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 şüphe ettim bu işleme ben. Çünkü çok gördüm ve araştırmamda böyle yazıyor İncil'de falan 666. Yani bu sineklerin efendisi Baal demektir. Rise the Beast. Bu hayvanlardır beast. Beast hayvan demek. Evet. Cin mi çağırıyorlar yoksa kendileri mi o hayvanların içine girerek yapıyorlar? Çünkü göz gördük. Onun için devam etmiyoruz. Burada sokacak beni daha çok daha. Işığı kapatıp bekleyeceğiz. Yakalansın.
إحنا عاوزين رافض يا بيعترف بيه خليفة.
Sonra devam ederiz. Bir kahve koyayım. Beni dışarı mı çıkarmak istiyor? Bahsettim diye videoda fırlayacak mı görüntüye? Göreceğiz. Evet, acaba böyle hayvandan hayvana, hayvandan hayvana sıçrayan bir sineklerin efendisi cin mi var?
Çünkü İblis de, pardon İncil'de <laughs> İblis de dedik, İblis çünkü. Rise the Beast diyor. Tek yani. Beasts demiyor, çoğul söylemiyor. Tek bir yerde olabiliyor belki. O hayvandan o hayvana, ondan ona, o sümüklü böcekten ona, o sinekten ona. Şu Ali Babacan'ı son gördüğümde televizyonda ayrılmadan önce AKP'de, onun da görüntüsünde tek bir sinek vardı. Obama'da da öyle. Çok gördüm örneği. Evet, bu cin sineklerin efendisi Baal ise anasıyla evlenmiş. Kendi anasını be. Anası ise tanrıça İştar, put, İnanna, tüm cinlerin anası. Evet. O Baal de prens, cehennemin prensi. Acaba şeytan bir dişi mi? Acaba kulları da kopyalıyor mu böyle? Kendi analarıyla. Bu şeyleri de daha önce ben bu düşüncelerimi paylaştım. Sonrasında hutbe dinledik. Hutbe miydi, vaaz mıydı? Hutbeydi galiba. Bunların tanrılarına konuşma, yoksa bunlar Allah'a konuşur diye tehdit edildik. Suyumuz bitti. Evet, böyle cuma öncesi videosu yapıyoruz. Zamanlamayla kahvemi bitirip gidip yayınlayacağım. Evet, Gürsel hala devam ediyor. Düğmeyi çalıştıramadım ancak burada tutarak çalıştırabildim. Ve <laughs> anında Babacan geçiyor. Devam.
Telefonla konuşuyoruz. O parka bayraklar asacaklarmış. Onun için bu ipler. Bakalım ney bu? Üsküdar Belediyesi diyor. Evet, bayraklar asıyoruz. Üsküdar Belediyesi burada bir şenliğe hazırlanıyoruz. Birileri mi gelecek? Kim?
Belediye başkanımız geldi.
Ha. İyi.
Beş çayı var ya, beş çayı. İkram falan veriyorlar ya.
5'te mi gelecek?
Ha, 5, 5.30 gibi gelir.
Tamam tamam. Dinleyelim bakalım belediye başkanı ne konuşacak? Acaba bunlardan özür mü dileyecek? Hayvanlarınızı getirebilirsiniz bu takıntılı. Sosyalleşmeleri lazım can dost. Yoksa insanlara saldırırlar. <laughs> Akbaba emri. Evet, yavru kedinin sesi hala geliyor. Peşinden bu geliyor. İstanbul hakkını hakkınızı verecek bu ha. İstanbul'un fethi. Pencerelerden alevler ve kanlar. <laughs> İstanbul'un fethi şiiri. Size hakkınızı vereceğiz. Burnumu uzatmadan önce çıt yoktu. 2 dakikada 2 araba. Devam et. Şoför. Bakarsın beynim yıkanır, oyum hainlere kayar. Kedi yavrusu hala mev mev mev. Biraz travma sokuyoruz yavru kediye. Evet hanımefendi, o arabanın altında o yavru. Bir araba böyle geçip ezsin diye. Toksoplazmalı PKK'dır diye. Al evine götür. Yavrucuk. Çok seviyorlar. Bir bulursun onu. O vazgeçti. Hayvansever bunlar. <laughs> Hadi git. Telefonumla lütfen. Biliyorsun kimle. Kıskançlık krizine girmeyin.
Evet, zor yakalarsın onu be, kaçar senden. Ancak frekansla veya içine cinle yönetirseler sana gelir. Oo, vazgeçmiyor. Kediye ihtiyacı var. <laughs> Sana gelir mi o be? Anasını bekliyor. Anası onu oraya götürdü. Yönetilerek frekansla. Vazgeç git. Bunlar hayvansever. Kurban edecekler onu. Büyü için. Aslında köşedeki dükkana baskı için. Niye oraya lan? Daha önce şeye yapıyordunuz. Kafesin içine. Panjurun içine. <laughs> Ağacın tepesine. Evet, merdivenleri güzel yıka. Ne var? Pislik mi var? Dönelim bu Baal cinine be. Yine de eskiye göre sıfır. 24 saat rahat bırakmıyordu be. Bu sinekler yorganın altında bile. <laughs> Ha. Sadece sinekler değil, diğer böcek çeşitleri de. Buradaki gibi nöbetleşedir. Çünkü 66 komutanı var ve onların da askerleri var. Araştırmama göre. Aynı burada iki ayaklı Taraftarları nöbetleşe yaptıkları gibi nöbetleşe yapmışlardır. Sivrisineklerle müthişti. Delik deşik ediyorlar. Sonra yok oldular. Kara sineklerle de öyle. Onlar da neredeyse yok oldu. Şimdi toz sineklerle. Onlar da yok olacak inşallah. Kahvem çoktan bitti. Sigaranın da sonuna geliyoruz. Bu kim? Köpekli mi? Yetiştirdi mi? Köpekli sanırım. Git yanına bak. Gitti. Seni şüpheci. Ne diyelim, bu seçim taşıtları tesadüftür be. Geçen seferin aynısı olsa bile. Burnunu uzatır uzatmaz. Neredeyse. 4 dakika geçmeden. Tekrar hayırlı cumalar. Gidip paylaşalım bunu. Cuma'ya hazırlanalım. İçeri girdik. İçeri girdik. Girer girmez bir tane geçti. Yakalayamadık. O bunun hikayesi uzun sürüyor. Bu sefer Muharrem İnce'ymiş. <laughs> Kimin geleceği? Bu sefer çekimleri kopyalarken engeli yedik. Bakalım devam edecek mi? Bu kadar yavaş gitmemesi lazım. Evet. Çok, çok, çok yavaş. Bu uzun sürer. Devam ederken biz hazırlanalım en iyisi. Yapma evde olduğu duyulmayan komşu.
Yapma Twitter yorum penceresini açar açmaz köpeği arka odaya sokup havlatan komşu. Yapma Baal kulu dönme. Kaç kere bağlantı açıp kapadı be. Dur bakalım nasıl gidecek. Evet, başlıyoruz. Klipler biraz çoğaldı. Yine çok yavaş. Biraz problem de yaşadık. Ne yapalım, böyle devam etsin, hazırlanmamız lazım. Çalsın. Tekrar açıp kapadık. Çünkü çok yavaş gidiyor. O, iki tane kopyalamış buraya be. Evet, şimdi hızlandı. Aniden. İşe yaradı. Bunlar oyları çalar. Seyredin be. Evet. Böyle hızlı da gidebiliyormuş.